Ben Sultan Abdülmecid. Henüz 16 yaşında Osmanlı tahtına çıktığımda devleti ayakta tutmak ve modernleştirmek için büyük hayallerim vardı. Tahta geçtiğim günlerden itibaren Batı'ya yönelik reformlar yaparak Osmanlı İmparatorluğu'nu daha güçlü bir hale getirmeye çalıştım. Ancak gençliğimin de etkisiyle gönlümdeki duygulara da engel olamadım. Kadınlara olan zaafım, hayatımda derin izler bırakan, aşkın en uç noktalarına sürükleyen ve sarayın soğuk duvarlarında büyük yankılar uyandıran üç büyük aşk hikayesine sebep oldu. Gülcemal, Bezmiara ve Serfiraz Kadın. Gülcemal, masumiyetin ve saf aşkın trajedisi. Tahta çıktığım yıllarda kalbimi çalan ilk kadın Gülcemal'di. Gülcemal'in saraya adım attığı anı hala hatırlıyorum. Zarafeti, bilgeliği ve masumiyetiyle kalbimi derinden etkiledi. O, benim için sadece bir sevgili değil, aynı zamanda ruhumu besleyen bir dost oldu. Onunla geçirdiğim geceler hayatımın en huzurlu anlarıydı. Gülcemal'in anlattığı doğu masallarıyla büyülenir, her şeyi unutup bambaşka bir dünyaya dalardım. Sarayın soğuk ve sert atmosferinde Gülcemal'in varlığı bana sıcak bir yuva gibi gelirdi. Onunla geçirdiğim zamanlarda devletin tüm yükünü bir an olsun unuturdum. Ancak hayatın acımasız yüzü bir kez daha vurdu. Gülcemal henüz 30 yaşına varmadan ansızın bir hastalığa yenik düştü ve hayata veda etti. Onun ani kaybı benim için dayanılması zor bir acı oldu. Gülcemal'in ardından sarayda geçirdiğim her an bana büyük bir boşluk ve keder getirdi. Kalbimde açılan bu yara hiçbir zaman tam olarak iyileşmedi. Gülcemal'in yerine kimseyi koyamadım. Onun yeri hep farklı ve özel kaldı. Bezmiara, aşkın ihanetle sınandığı bir karanlık öykü. Gülcemal'in ölümünden sonra hayatıma giren bir diğer kadın Bezmiara hanımefendi oldu. Bezmiara'nın güzelliği ve çekiciliği büyülemişti. Onu nikahımla taçlandırarak ona olan sevgimi ve saygımı gösterdim. Ancak zamanla Bezmiara'nın iç dünyasının güzelliği kadar saf olmadığını fark ettim. O, sarayın karanlık köşelerinde entrikalar çevirmeyi tercih etti. Bezmiara, sevgime karşılık vermek yerine sarayda çeşitli oyunlar oynayarak hayal kırıklığına uğrattı. Sarayın hizmetkarlarıyla işbirliği yaparak güvenimi kötüye kullandı. Ancak en acımasız hareketi Gülcemal'den geriye kalan küçük şehzadeye karşı oldu. Gülcemal'in ölümünden sonra öksüz kalan ve daha 7 yaşında olan bu küçük yavruya karşı Bezmiara inanılmaz bir kıskançlık besliyordu. Onun annesine olan sevgimi kıskanan Bezmiara, şehzadeye karşı acımasız ve sert davranışlarda bulundu. Küçük oğlum, annesinin yokluğunun acısını yaşarken, üvey annesinin zalimce davranışlarıyla da başa çıkmak zorunda kaldı. Sarayda dönen bu dedikodular en sonunda benim de kulağıma geldi. Sevdiğim kadının küçük yavruma olan acımasız davranışlarını öğrendiğimde derin bir hayal kırıklığı yaşadım.
Bu skandallar karşısında kalbimden gelen sesi dinleyerek Bezmiara'yı boşamak zorunda kaldım. Onunla olan ilişkimi bitirmek zorunda kaldım. Bu ayrılık benim için yeni bir acı kaynağı oldu. Çünkü bir kez daha aşkın ne denli yıkıcı olabileceğini gördüm. Serfiraz Kadın, son aşk, büyük yıkım ve borç batağı. Bezmiara'dan sonra kalbime son kadın Serfiraz Kadın oldu. Serfiraz, saraya güzelliği ve zarafetiyle geldi ve kısa sürede gönlümü fethetti. Ona duyduğum büyük aşkla sarayın ve devletin menfaatlerini bile bir kenara bırakacak kadar ona bağlandım. Ancak bu aşkın da bedeli ağır oldu. Serfiraz, lüks ve gösteriş düşkünü bir kadındı. Sarayda en pahalı mücevherler ve kıyafetler için büyük harcamalar yapıyor, hazineden büyük meblağlar harcatıyordu. Onun isteklerini karşılayabilmek için Osmanlı hazinesi büyük bir sıkıntıya girdi ve saray 125 bin kese borca battı. Bu borçlar devletin mali yapısını zayıflattı. Serfiraz'ın harcamalarının imparatorluğun geleceğini nasıl etkileyeceğini bile bile ona olan sevgimden vazgeçemedim. Fakat Serfiraz'ın sadece para harcama alışkanlıkları değil, saraydaki dedikodular da derinden etkiledi. Sarayda Serfiraz'ın Küçük Fesli lakaplı genç bir Ermeni oğlana olan ilgisi konuşuluyordu. Bu dedikodular kulağıma ulaştığında kalbimde yeni bir yara açıldı. Ancak tüm bu söylentilere ve yaşananlara rağmen Serfiraz'a olan sevgimden bir türlü kopamadım. Hayatımın son dönemlerinde Serfiraz benim için tek tutku kaynağı haline gelmişti. Serfiraz'a olan bu zaafım sadece beni değil, aynı zamanda devletimizi de etkiledi. Onunla yaşadığım bu aşk hem ruhumu hem de Osmanlı İmparatorluğu'nun mali yapısını zayıflattı. Sonunda genç yaşta ölümümle son buldu bu hikaye. Ardımda sadece bir imparatorluk değil, aynı zamanda büyük bir aşkın ve derin bir trajedinin izlerini bıraktım. Her zaman sevdiğim kadınlar, benim hem en büyük mutluluğum hem de en büyük yıkımım oldu. Kalbimde yaşattığım bu acılar belki de benim için kaçınılmazdı. Ben, Sultan Abdülmecid aşkın ve zaafın nasıl yıkıcı olabileceğini kendi hayatımda tecrübe ettim. Her bir kadın hayatında bir iz bıraktı. Kimisi derin bir acı, kimisi ise kalıcı bir boşluk.